Merhabalar, sosyal medyanın ve TV20'nin en iddialı programına hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Bugün yine Girne'deyiz, limandayız. Harika bir hava, harika bir atmosfer var. Az sonra çarşının içine gireceğiz ve bugünkü iddiamızı yapacağız. Bugünkü iddiamız ne mi? Gelsin iddiamız. Hop. <laughs> Gördüğünüz gibi bugünkü iddiamız topla yapacağımız kaç tane sektirebilirsin? Kendine güvenenler gelsin. Merhabalar.
Merhabalar.
Efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Servet, soyadım Yıldırım. Yakın Doğu Üniversitesi'nde okuyorum. Beden eğitimi öğretmenliği okuyorum.
Harika. O zaman tam şey oldu, size uygun bir iddia oldu beden eğitimi öğretmenliği okuyan bir Servet.
Kesinlikle. Servet.
Güzel. Şimdi Servet, iddiamız elini kullanmadan top senin himayenden kaçana kadar kaç tane sektirirsen her sektirmen 1 lira. İddialı mısın? Gel bir.
İddialıyım.
Kaç tane yaparsın?
20 yaparım.
İddian 20 mi?
10-20 yap. 10-20 arası yaparım.
<laughs> 100 yaparım diyenler vardı bugün.
Bakalım.
Tamam Servet'cim, hazır mısın? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Tebrik ediyorum. 6 tane sektirdin.
Teşekkür ederim.
20 tane sektiririm dedin. 6 tane sektirdin.
Heyecana verelim.
Aynen öyle. Sen nerelisin?
Mardin.
Mardin. Buradan selam göndermek istersen memleketine. TV20 aracılığıyla.
Bütün Mardin'e selamlar olsun buradan.
Güzel. Teşekkürler yarıştığın için. Şimdi sana Eda'nın İddiası programından 6 TL veriyorum. <laughs> Bu da bizden sana hatıra olsun.
Teşekkür ederiz.
Buyur canım. İyi günlerde kullan. Hoşça kal.
Teşekkürler.
Kaç tane sektirirsin sence?
Benim iddiam bence 100 falan sektiririm ama bayağıdır sektirmiyorum. Deneyeceğim şansımı.
100 dedi.
Yani inşallah olur diyorum yani.
Bütün parayı sana vermeyelim. Bak her sektirişin 1 lira.
Siz ne kadar bütçe ayırdınız?
3, 2, başla canım.
Sayıyorsunuz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Elini kolunu kullanmasın. 10, 11,
12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35.
36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47. Bütün parayı vereceğiz. 50, 49, 50. Bravo. Çak.
Yoruldum.
<laughs> Buyur canım. Hak ettin bunu.
Teşekkür ediyorum. Bence hak etmedim. Daha fazlasını yapabilirdim. Eda mıydı?
Eda.
İsminden dolayı antipatim var ama güzel bir insansın.
Neden?
Öyle. Teşekkür ederim.
Bir kuyruk acısı var ama neyse. Hadi Supicim, görüşürüz.
Sağ olun. Görüşmek üzere.
<laughs> Evet efendim, devam ediyoruz. Şimdi tanıyalım seni.
Serdar ben.
Sen neler yapıyorsun?
Okuyorum sadece, öğrenci, hemşirelik.
Ne okuyorsun? Hemşirelik. Güzel. Sağlıkçılarla bir aradayız bugün burada.
Aynen.
Serdar.
Aynen.
Serdar'cığım, sen ne kadar iddialısın?
Vallahi ben de 50 sektiririm.
<laughs> Hadi istediğin zaman başla Serdar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24.
3 bir defa. Hadi aslanım. 4.
Kolay yayınlayacak mı sana?
Hatta 5.
Aa, kahve söyleyelim. Sayıyorsunuz değil mi? Neydi arkadaşımızın adı? Sayın. Serdar, iyi misin?
İyi.
Kaçtasın sen, sayıyor musun? Kaç?
Aa, getir topumuzu. <laughs>
Vallahi.
97. <laughs> Günün rekorunu sen kırdın.
Harbi mi?
Evet.
Vallahi giderdim daha da pantolon rahat değildi ya.
Ya. Mutlu musun?
Vallahi vereceksiniz mutluyum. <laughs>
<laughs> Vereceğiz tabii.
O kadar yorulduk. Bu kadar.
Bir şey diyeceğim. Şimdi ne yapıyorsun biliyor musun?
Ne yapıyorum?
Nereliydin?
Antalya.
Buradan Antalya'ya selam gönder. De ki YouTube'da TV20 kanalını açın, izleyin. Eda'nın iddiasında
Tamam.
seni izlesinler. Anlat söyle.
Buradan Antalya'ya selamlar. Herkesi buraya bekleriz.
TV20'ye.
TV20'yi takip edin YouTube'dan.
Eda'nın iddiası.
Edanın İddiası.
Ha, oradan da seni izlesinler, yorum yapsınlar.
İnşallah.
Serdar sana 100 lira veriyorum.
Tamam.
3 lira ver bana.
3 lira ver adamı 3 lira.
<laughs> Neyse 3 tane daha sektir o zaman.
5 lira ver.
Şaka yapıyorum. Hadi güle güle kullan.
Turan ben.
Turan neler yaparsın?
Top oynarım genelde.
Ha?
Okuyorum.
Ne okuyorsun?
Fizioterapi.
Fizyoterapi okuyorsun, top oynuyorsun.
Aynen.
Hangi takımı tutuyorsun?
Takım tutmuyorum. Diyarbakır Spor, memleket takımı aynen.
Diyarbakırlısın yani. Hadi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Harikaydın, gel. 27 tane sektirdin.
Kötü gitti. Orası olmasaydı devam da ederdim.
Ederdim bir 30'u bulurdun.
50'yi de bulurdum.
50'nin üstüne çıkamazdın ama.
Çıkarım.
<laughs> Bir dahası yok. Şimdi sana TV20'den Eda'nın iddiasından 27 lira vereceğim.
Tamam.
Arkadaşlarına bir şeyler ısmarlarsın. Buyur, iyi günlerde kullan.
Teşekkür ederim. <laughs> Yol parası çıktı.
Yol parası çıktı öğrenciye. Kıbrıs'ta yaşamak nasıl?
Güzel. Yani Türkiye'ye güzel ya.
Keyifli mi?
Türkiye'ye göre güzel.
Peki izinde misiniz şu an?
Şu anda izindeyiz.
Güzel. Futbolla aran nasıl?
Güzel.
Hangi takımlısın?
Çok güzel. Galatasaray.
Aa, bugün kime denk gelsem Galatasaraylı ya. Yazık Fenerliler, Beşiktaşlar üzüldü. <laughs> Ama hepimiz kardeşiz değil mi?
Aynen öyle.
Peki Furkan, iddialı mısın?
İddialıyım ya.
Kaç tane top sektirirsin?
Bilmiyorum, bakacağız göreceğiz.
Tahminin.
Tahminim vardır ya bir gene 100.
Yüzü var mı bu işin?
Vardır gene garanti vardır.
<laughs> 100 diyenleri çok gördük. Bu iddia senin iddian, tamam mı?
Bakacağız.
Normalde TV20'de Eda'nın iddiası her zaman ortaya bir iddia koyar. O iddiayı yerine getirmeye çalışır iddialılar. Ama burada iddiayı sen kendin koyuyorsun.
Siz kaç diyorsunuz?
Ya şöyle, sen şimdi 100 dedin. Ben senin 50 bile yapabileceğini düşünmüyorum.
Göreceğiz.
O zaman şöyle alalım. Ama denize kaçmasın topumuz. Tamam. Furkan, denize kaçarsa denizden sen alırsın.
Tamam.
Aa, onu da anlaştık.
Anlaştık.
Hazır olduğunda canım başlayabilirsin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. <laughs> Gel.
Çok sekiyor topunuz ya.
<laughs> Ne yap?
Çok.
Değil mi? Gel, bütün suç topta.
Aynen. Yok ben de. Olur böyle şeyler, evet.
Olsun canım. Ha 10, ha 100.
Ha 10 ha 100 bir sıfır daha koyarsanız 100 oluyor.
<laughs> Şimdi 10 lira kazandım bizden. Hayır canım, dur.
Başkasına verin ya, biz ne yapacağız?
Ya biz bunu verelim sana, sen başkasına ver, bir çocuğa şeker dondurma al.
Yani çocuğa falan verin, biz ne yapacağız?
Gel gel Furkan. Buradan memleketine, ailene selam gönder.
Tüm Kayseri'ye selamlar.
Mustafa, Adanalıyım. Final okullarında fizyoterapistlik bölümünü okuyorum.
Harika.
Öğrenciyim.
Süper. Başka işle meşgul müsün Mustafa?
Şu an değil.
Evet. Para lazım diyorsun.
Yani.
1 lira 1 liradır.
Evet.
<laughs> Sektiririm diyorsun. Futbolla aran nasıl?
Futbolla aram var ya da yok gibi ya. Ortada. Ne çok iyi.
Hangi takım tutuyorsun?
Adana'da spor.
Oo. Peki 3 büyük takımdan?
Galatasaray.
Ben de Galatasaraylıyım. Al bakalım. Hazır mıyız? Başla istediğinde. Top sende. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yapardın galiba daha.
Yapardık da.
Neyse.
Neyse.
Canınız sağ olsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Sana 6 lira Eda'nın iddiasından takdim ediyoruz. Bir dakika canım. <laughs>
Şimdi bu YouTube kanalı mı yoksa televizyon?
Evet canım, YouTube kanalı TV20.
Tamam.
TV20'yi açıyorsun YouTube'da.
Hı hı.
Abone oluyorsun.
Tamam.
Eda'nın iddiasının her bölümünü izliyorsun.
Tamam.
Özellikle kendi bölümüne yorum yapıyorsun.
Tamam.
<laughs>
Ben Selim, Diyarbakırlıyım.
Selim, sen neler yapıyorsun?
Evet. Sağlıkçı tıp okuyoruz.
Harikasın Selim, hadi hazır mısın?
Bakın.
O zaman sahne senin. Haydi bakayım istediğin kadar. 1, 2, 5, 6. 6,5. 6. Yapacak bir şey yok. Bir şey diyeceğim.
Ben size kadar iddialı değilim.
Çak. Ne?
Ben de iddialı değilim.
Tamam, süperdi. Yarışmak da önemli olan mı acaba?
Çok hafif.
<laughs> Şaka yapıyorum. İyi günlerde kullanın.
Teşekkürler. Sağ olun. İyi günler.
Hadi güle güle kullanın. Görüşürüz. Bir programın daha sonuna geldik. Bugünkü iddiamız top sektirmeydi. Her sektirmeye 1 lira verdik ve yepyeni iddialarla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Bizi takip etmeye, izlemeye devam edin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. 1, 2, 3, 4. <laughs> Ay! Ah! Ay, çekin o görüntüyü, çok tatlı. Çekseydin. Ah! Ay! Sen de mi iddialaşacaksın bizimle, gel. Gel, Mustafa'yı baştan yaptıracağız.